Selam arkadaşlar, üçüncü videoma hoş geldiniz. E, bugünkü videomuz diğerlerinden biraz daha farklı olacak. Yani içeriği daha doğrusu farklı. E, bugün makyaj değil de bugün sizinle birlikte bir yolculuk yapacağız. E, bilin bakalım nereye? Tabii ki de Bingöl'e, yani memleketime. Bugün Bingöl Kiğı'ya gidiyoruz. E, yirmi bir saat süren bir otobüs yolculuğumuz olacak. Bakalım neler yapacağız. Hadi gidelim. Hadi bismillah gidiyoruz. İzne çıktım. Köye gidiyorum.
İzin ne kadar?
Bir iki haftalık izne çıktım işte.
on beş.
Ha.
Attım yani artık eskimiyor.
Kot mi?
Ya vallahi.
Sen sağlama denk gelmişsin.
İçine.
Normalde
Vallahi ben ama şimdi bak sağlam
o kadar giyilmez ki. Zaten ömrü bitiyor kıyafetin.
Ama ürüne bakacaksın. Ürün nedir, markası ne mesela, ne kullanılıyor mesela.
Evet. Sen iyisini anlamışsın, bulmuşsun abi.
Mesela gömlek alsan yüzde kaç pamuk, yüzde vallahi.
Evet, evet. Sen bir marka takılıyorsun demek ki. Seviyorsun markayı.
Eskiden de gençlik yılı ben bu altmış, altmış yaşındayım ben zaten.
Eh. Maşallah abi.
Ee, eskiden çok takıntım vardı yani mesela.
Şimdi de var ama belli belli.
Şeyde mesela ben e, takım elbiseyi damat tilinden alırdım.
Damat T V.
Tabii.
Damat güzeldir.
Mesela onun bir ceketini almışım.
Ha.
üç, üç sene, dört sene önce onun bir model ceketi, uçan ceket.
Uçan ceket mi?
Ee, yani şey lakabı uçan ceket yani çok satılıyor böyle.
Nasıl uçuyor? Ha. Ha.
İnan ki o ceketi bir böyle arada iki üç ay giymiyorum. Mesela sezonda giydiğim zaman yok yok böyle adamlar diyor, bazı görmedi yeni mi aldı, dört sene önce aldım.
Kıyamıyorsun değil mi giymeye? Ha. Sen ama kıyafete demek temiz bakıyorsun abi. Bir de öyle bir şey var.
Onu temizlemeye veriyor.
İşte bak, normal makineye atsan o kadar dayanmaz. Ömrü o kadar uzun olmaz.
Ki ne zaman listesi? kırk milyar sene kalsa
Benzin molası verdik şu an. Tuzla'dayız. Evet, şu an Düzce'deyiz. Mola verdik. Yarım saat yemek molası. Böyle yemek yerleri var. Dayı seni de çekeyim, gel. Gel hele gel. <laughs> Gözleme yiyelim.
Çilek ne vereyim abla?
Açık çay alacağım, söyledim.
Peki. Yağ süreyim mi? Yağ ister misiniz?
Olsun abi, evet ya olsun.
Yağ bazı sürdüm ya, zararlı diye.
<laughs> Baksana bana, hiç zararlı gibi gözüküyor muyum?
İnşallah sen kendine iyi, kendine iyi bakmışsın sen.
Yesek de yaramıyor, yemesek de yaramıyor. <laughs>
Aynı ben gibi ne yesek yaramıyor.
Aynen öyle. Eyvallah abi. Sağ olun. Otobüsümüz bıcı bıcı yapıyor.
Komşu.
Anons yaptılar, hemen geldim. Dedim bunlar beni almadan giderler <laughs> şimdi.
Ama bir, bize, bizim komşu ameliyat oldu. Bir hafta kaldı.
Adam öyle diyor ha.
Yok bilmiyorum ha. Ne Yok. Olabilir. Yok yok şeyden Ankara'ya girdiler ya abi.
Abi adam o, ben şoförle konuştum.
Halo, afiyet olsun.
Sağ ol canım, sağ ol.
<laughs> Bizi misafir etti sağ olsun. Kahvaltı yapıyoruz. Sivas'tayız değil mi? Sivas'ın neresindeyiz?
Gurur.
Gurun.
Gurunduk.
<laughs> Gurundik. <laughs>
İstanbul'dan Bingöl'e seyahat etmekte olan ÇAĞDAŞ KİĞI Karakoçan Seyahat'in sayın yolcuları. Otobüsünüzün hareket saati gelmiştir.
Ne çabuk geldi.
Otobüsümüzdeki yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bizim halo gidiyor.
Bari ben iki tane erik iki tane erik. Neyse. Ondan sonra sonra neyse.
Arkan yenelim mi biz burada?
Ee, yine
Ha burada inecek varsa insin.
yine işte dönüşe
Sen küçüksün, ölemezsin, kefen bile giyemezsin, karlı dağlar aldı seni,
Ozan Bengi.
Evet, geldik.
istesen de dönemezsin,
Ben o içeride mi şimdi?
Ee,
dönemezsin. Sen küçüksün, ölemezsin, kefen bile giyemezsin.
bu adam da bu adam da iyi hayvancılık yapıyor ha. Mehmet Ali var ya. Kız nereye? Nereye gidiyorsunuz? Yayan, yayan giden Adaklı.
Ha, Adaklı Okulu.
Adaklı'nın girişi. Ziraat Bankamız.
Zaten tek banka var Kiğı'da.
Tek banka var. Burada da öyle Ziraat Bankası.
Evet, Ziraat.
Çarşı gibi. Burada kültür merkezi. Ha, şok market.
Her şey şok marketle A yüz bir nasıl buraya girmiş acaba?
Girdiler. Buranın potansiyeli yüksek.
Kiğı'ya da girdiler ya.
Köye gider. Ondan sonra
Köylüler var da.
Evet.
Bizim Karakoçan'da yedi tane sekiz tane market zinciri var.
Karakoçan büyüktür ya. Burada. Burada belediye binası.
Burası.
Hı hı.
Hmm.
Bak buraya geliyor.
Bak adam habire geliyor.
Arkasındaki de geliyor. Gelin.
O da geliyor. He. Gel.
Gelin hele nereye geliyor? Gelin.
He he.
Bir şey diyeceğim. Evin amı ne demek?
Ee, evinan demek yarim demek anlamına geliyor.
Yarim demek.
Evim yani.
T malamı ne?
Bina da bizim amcamındır bina. Es, en eski binadır buranın.
Neresi burası?
Bu da benim eniştem Nazmi abidir.
Enişte yol bir.
He.
Evet. <laughs>
Burası taksi durağı.
He, burası çok güzel. Tek sosyal alanımız bu şey park.
<laughs> Kıraathane.
Tabii yani kırk yıl önceki. O da benim yeğenim Fatih Mehmet'le beraberdir. Ondan sonra bu amcaların binası. Şu benim amcam gibi. Ya bu caddedeki tüm mülkiyetler bize ait. Yani aile bireyi olarak.
Tam röportaj oldu. Tam tanıtım videosu.
Tabii.
Evet, tam tam röportaj
Adaklı.
He,
abi.
Adaklı.
röportaj. Ee, bu A yüz bir binası yolu işgal etmiş aynı zamanda.
Evet.
Çiğ köfteci de var.
Çiğ köftecimiz de var.
Çiğ köfteci nerede?
Hemen A yüz birin altında.
Altta A yüz birin altında var var.
Ee, bak Kia'da çiğ köfteci yok. Bak. Var mı?
Biz getiriyoruz. Tabii lojistiğini biz yapıyoruz.
Allah aşkına.
Ondan sonra burası bak Almalı Market. Ee, daha sonra halamın oğlu İskender şeyler.
Aha.
Ondan sonra iki Karakoçan'ın yazıhanesi. Ha,
İYİ Parti Başkanlığı. Hepsini tanıtalım.
e, bizim yazıhane burası. Bugün günü değil. Ondan sonra bizim işte e, görüyoruz bu eski şey, burası eski Adaklı'nın çarşısı bura.
Maşallah.
Burası mı? Ha, eski çarşı.
Evet, ha burası. Ondan sonra
Şimdi buradan sonra Kia değil mi?
he, buradan sonra yolcumuzu alıp Kia'ya, Kia'da yolcu alıp İstanbul'a devam ediyoruz.
Siz hiç dinlenmiyor musunuz abi? Direkt dönüş mü?
Yok biz hiç dinlen yok. Yani tabii şoför değişikliği yapıyoruz, aracımız dinleniyor.
Hmm, anladım. Arabaya yolcular yükleniyor. Ben de o sırada bir lavaboya gideyim. Oh, temiz hava. Mis gibi. Biz de geçelim koltuğumuza. Buyur dayı.
O üç mü?
Bu bir.
Bir, bir, iki, üç.
Kaç numara sen? Üç mü? Üç cam kenarı. Evet.
Demek üç orası.
Evet dayı. Babam Kazıköylü, annem Suvarişli.
He?
Babam Kazıköylü, annem Suvariç.
He.
Biliyorsun Kazıköy.
He.
Biliyorsun Kazıköy'ü.
Kadıköy, biliyorum Kadıköy.
He. Babam Kazıköylü amca.
Valla Kadıköylü.
He. Annem Suvarişli.
Sivaraç.
Evet.
He, Sivaraç diye biliyorum.
Biliyorsun.
Zaten ben bize Çevriliyiz ama yeni alarak olmuşuz.
Evet evet doğru.
Eskiden bizim Çevrili.
Sen İstanbul'a gidiyorsun.
He.
Burada mı yaşıyorsun, orada mı?
Vallahi kışın o, İstanbul'da kalıyorum, yazın da köye geliyorum.
Yazın burada. İyi yapıyorsun.
Bizim köyün ismi de Sevkar.
Neresi? Sev Sevkar.
Sevkar, Sevkar. Ha.
Hmm.
Siz orada birini geldin buraya.
Burada benim babaannem var.
Ha bu.
Anneannem var.
Ha burada.
He, buradalar. Kiğı'dalar.
O, o burada ne görev yapıyorlar?
Burada yaşıyorlar. Babaannem burada.
Ha, ha, ha.
Halam da burada. Anneannem de Suvar işte.
Ha, Sivas.
Köyde. He. Şimdi Adaklı'dan çıkıyoruz. Kiğı'ya doğru gidiyoruz.
Şu gördüğün e, lavabolar burada yıllar yok, yıllar lavabo yoktu.
Yeni mi yaptırdılar?
Bu şöyle e, Tuzla Belediyesi bunu e, geldi yaptı. Biz Adaklı adına hediye etti.
Tuzla Belediyesi.
Buraya gelen bir e, taziye grubu bayanlar geldi. Lavabo olmadığı için e, gittiler e, şey yaptılar.
Evet, aslında doğru, büyük eksik.
E, orada dile getirdi dernek olarak.
Hı hı.
E, sağ olsun e, adamlar geldi bir şekil e, yaptılar, şey yaptılar.
Yaptılar.
E,
Cihan abi sen doğma büyüme buralısın o zaman.
he ben doğma büyüme buralıyım. Yani buranın yerlisiyim ben.
Yerlisi.
İsmo ne yapıyorsun? Ne var? Pişmaniye yedin mi?
Belli zaten, her gördüğümü konuşuyor selam veriyor.
Fatih'e vermedin. Vallahi. Tarihte ilk kez üç sefer üstte ihalesi yapılan bir binadır yani.
Burası mı?
Tabi tabi yani üç sefer üstte ihalesi yapılmış.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yap.
Yani yapılmış, terk edilmiş, yine yapılmış, yine yapılmış. Üç sefer üstte yapılmış. Bu cami de bu sene yapıldı. Burası hükümet konağı depremde zarar gördü.
Şu anda kapalı mı yani?
Ka kapalı yani kurumları şey yaptılar, dağıttılar.
Hmm, depremden sonra şey yapmadılar.
Kimi tarım lojmanlarına gitti, kimi başka yerlere gitti. Tekstil binasıdır, tekstil.
Neresi?
Şu karşısı.
Hmm.
Ee, yani daha bitme aşamasında.
Ha, daha bitmedi.
Ya bitmeden faaliyete sokacaklar yani. Askeriye burası. Şu aşağıdaki okul İmam Hatip.
İmam Hatip.
İmam Hatip okulu.
Ha, iki tane okul var.
Her lise bir de İmam Hatip var. Bu anaokulu.
Burası da anaokulu.
He anaokulu. İlçe jandarma. Bu da tabur da yukarıda zaten.
İlçe jandarma. Abi Adaklı insanı nasıl anlatırsın? Nasıl bir milletiz?
Vallahi şimdi biz şunu Adaklı, he tabii cana yakın bizi geçen ben hatta iki sene önceydi ben e, böyle bir kulak misafiri oldum Bingöl Belediyesi'nde sohbet ediyorlar.
Cana yakınız ilk önce. Hı hı.
Bu derneklerin işte kamuların, kamu dernekleri yaptığı araştırmada diyor olayların en az olduğu yer Adaklı, işte sıcak paranın döndüğü yer.
Adaklı.
E, gençliğin en temiz şeyi burası. Yani burada e, bu yaşa gelmişim daha ben böyle herhangi bir kavga, gürültü, işte bu e, şey uyuşturucu falan şeyler sohbetlerinde hiç Adaklı gençlerin ismi geçmemiş.
Görmedim.
E, esnafı da iyidir. Yani öyle şey bir şey değil yani. Halkı da zaten şey yani kırk bir, kırk bir köyü var buranın. Herkes birbirini tanıyor. Bura tek eczanemiz burası.
Sanki az geride vardı, orası kapanmıştı herhalde.
Yok, ora kapandı, buraya geldi.
Ha, çünkü gördüm eczane.
Hastane buraya gelince buraya geldi. Ora kapandı.
Bir de kafemiz var herhalde burada.
Yok, kafe şu anda faaliyet görmüyor.
Faaliyet görmüyor.
Ee, şu an görüyorsun e, hastane arasında minibüsçülük de yapıyoruz bu arada.
Evet.
Ee, iki bin on dörtten beri bu yola biz gidip geliyoruz Çağdaş Karakoçan olarak.
iki bin on dört.
He, e, iki bin yirmi model bu, bu arabaları e, sıfır aldık, bu yola vurduk yani yatırımını yaptık.
Hı hı. Hı hı.
E, normalde e, emin he Karakoçan minibüsle lojistiği sağlanıyordu.
Eskiden Karakoçan'a kadar gidiyorduk. Oradan evet, evet devam ediyorduk.
Ondan sonra direkt şimdi ki Adaklı bu afet konutları bölgesi, hani deprem konutları bu.
Direkt şimdi Kiğı'ya artık. Daha iyi oldu abi. Buradan yukarı mı?
Tabii büyük bir mahalle burada var yani büyük bir e, üç yüz hane falan var değil mi?
Hı hı. üç yüz hane.
Var, üç yüz hane var ha. Ben ne Berat'ı. Bu da bizim belediye başkanının evidir.
Hı hı.
İki yıl önce yaptı.
İki yıl önce.
He, iki yıl önce yaptı belediye başkanı bu evi kendine.
Evet, Kiğı'ya kaç kilometre? yirmi sekiz kilometre.
Ha, yirmi sekiz kilometre.
Şu an Adaklı'dan çıktık.
He, Adak'tan çıkıyoruz şu anda.
Abi Adaklı'yı tanıttığın için teşekkürler. Hı? Daha iyi tanıtacak birini bulamazdım bence.
Berat bin ya daha iyi bir ortamda gelseydin Adak'ın aslında güzel yerleri de var yani.
Herkesi tanıyorsun. Or evet.
Yani
Zaten orada doğmuşsun, orada büyümüşsün.
he, asıl yani benim iki, iki tane doğum yerim var.
Her şeyine hakimsin.
İki ile burası ortak. İki'de de yaşamışım yani.
Öyle mi?
Babamın görev nedeniyle dokuz on yaşında biz Kiğı'da kaldık.
Hı hı.
Çok şükür
Rivayetlere göre diyor bu bölgede altın var.
Nerede? Burada mı?
Bu göller bölgesinde Vank. Bu bölgenin ismi Vank.
<laughs> Neymiş bank?
Vank.
Burada altın mı var diyorlar.
Öyle diyorlar. Diyorlar eskiden eski bir yerleşim alanmış Vank diye.
Hmm.
Altın var diyorlar. Biz görmemişiz yani.
Her şey.
Evet, şimdi dedeyle konuştuk az önce.
E, seksen seksenli yıllarda e, bir kararnameyle iki şey Adaklı Yayladere yedi su Kiğı'dan ayrılıyor, ilçe statüsüne giriyor.
Kiğı'ya bağlı dedi. Sonradan ayrılmış. Hı hı.
Meğer şeymiş, C E O, şirketin C E O'sudur.
Benden bahsediyor şu an.
Ee,
Ben anlamadığını düşünmüştüm ama sen anlamışsın abi bak.
anladım tabii yani.
Gizli ajanlık yapamadım yani.
Ya. Ya seni oraya yani seni benim arabamın servisine ayarlayan da hata var. E götürse başka Ümit'e götürse başka gelmiş bana götürüyor, biliyor musun? Ben ta baktım yani bir, bir şey var ama e,
Hı, ama ne acaba? Bunda bir şey var. Ben gizli ajandım. Ortaya çıktı. Cihan abi anlamış.
Yaşıma göre normal. Ya bunlar da sabah sabah sanki ne var Allah'ın kitabında her gün her gün.
Trafik mi kimin mi?
sekiz yüz otuz sekiz.
Beyefendi, siz devam eder misiniz? Devam edin siz.
Tamam. Tamam.
Görmedi ya.
Ha, gördü. Söylüyor. Adam görüyor, bu ta dereyi görüyor.
Görüyor mu? Allah Allah.
Yürümeyi bağlı. Bunların bir ceza yazmış aşağıdaki kameralar var ya. Valla bugün de bugün de kemer bağlı öyle acil bir telefon geldi şaşırdım.
Evet, ki çarşıya gelmiş bulunuyoruz. Hadi bismillah. Kazasız belasız geldik çok şükür.
Hı.
Aha da geldik. Hadi bakalım. Evet, Kiğı'ya indim arkadaşlar. Öncelikle Çağdaş Kiğı Karakoçan Tur'a çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum. E, Cihan abi ve Ömer abi benimle çok ilgilendiler sağ olsunlar. Hizmetleri, ilgileri ve alakaları için çok teşekkürlerimi sunuyorum buradan da. Yolumuza devam edelim. Şu anda gideceğimden kimsenin haberi yok. Buraya geldiğimden kimsenin haberi yok. Babaannem ve halama doğru gidelim. Evet, eve geldik. Hadi bakalım. Bismillah. Burası bizim ahır. Selam gençler. Nelerdir?
Hadi bismillah. Aa, selamun aleyküm.
Yağmur.
Kız Yağmur.
Allah seni ne diye.
Ha?
Ha?
Babaanne ne yapıyorsun bostanda?
O senin kaderin hele bu yani bu yani. Kaçili.
Nereden geleceğim? Bunlar hep kapıları kapatmışlar.
Yağmur.
Zöhre bacı.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Ne yapıyorsun?
Ana. Çamura girme.
Ya böyle kenardan geldim.
Ha bile bile ha bile çek ha bile çek.
Heh.
Bile çek bile çek.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin öptüm.
Hoş buldum.
Hele bile. Dur dur dur.
He, nasıl güzelsin sen öyle.
Kısa kısa.
Güzelsin güzel he.
Kısa kısa.
Bostan da tam istediğim gibi hepsi olmuş. Tam zamanında geldim. <laughs>
Hadi ha. Ha ha ha.
Heh.
Böyle çek ya çek ya.
Çekiyorum, videodayım. He, gel bu yana.
Ha böyle çek ya böyle bir daha çek.
Çektim ha. Hı, çektim ha.
Hı hı hı.
Çok güzelsin ha.
Ha ha.
Güzelsin ha.
Kız sen ölmeyesen kız sen çırdı.
<laughs>
Onu da çek ki de.
Ne o?
Ha bu ne bu ne?
Ne o? Oh, ne güzel yapmış ama olmamış.
Onunki.
Bak bak bak. Aa, hele bu yavrular. Hele bu yavrular.
Ha ha ha. Ha, Allah sabahtan koydum oraya.
Zöhre bacının e, şeyi, bostanı burası. Oy sen.
Bunun adı bayram.
Bunun adı ne? Bayram.
Kurban bayramında oldu.
Oy Bayram. Sen nasıl güzelsin. Sen nasıl güzelsin. Sevdiriyor kendine babaanne.
Buyur.
Bayram. İyisin. Keyfini ye.
Bir şey etmiyor.
Gel gel buraya gel gel. Gel hele gel lan buraya gel, kaçma. Gel gulu gulu gulu. Gel. Evet arkadaşlar, videoyu bu şekilde sonlandırıyorum. Ee, öncelikle e, Bingöl videolarının devamı gelecek. Bunu da söyleyeyim. Kiğı'ya dolaşacağız. Ee, size Kiğı'yı gezdireceğim. Sonra köye gideceğiz. Hem annem hem babamın köyüne gideceğim. Ee, takipte kalın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.